1950'lerde dedem yapardı katırcılık. Asker Mehmet derlerdi dedeme. Ondan sonra biz bir ara verdik. Babamgil falan fazla yapmadılar bu işi. Sonra biz işte yaylalarda koyunculuk falan yaptığımız yıllar oldu. Bura turizme açılınca baktık burada at, katır, lojistik destek, kamp ihtiyaç var. Ona göre yönlendirdik kendimizi.
Aladağlar'da aracın gitmediği her noktada katırcılar lojistik olarak gizli kahramanlar diyebiliriz yani.
30 yıl yaptığım bir mesleği bir anda boşlamak kolay bir şey değil. Şu dağda gitmediğin, varmadığın kamp yeri yoktur.
97 yılında yabancılarla çalışmaya başladık. 2015'e kadar Avrupalı çok hızlı bir şekilde geliyordu Aladağlara. 15'te %50'ye düştü. 2016'da tamamen sıfırlandı Avrupalı turist. 2019'da %5 gelmeye başladılar. Ben şirketlerde çalışıyordum. 5-6 tane acanta vardı burada. Her acantaya işte senede 50 tur, 60 tur, 80 tura kadar gelen yapan acantalar vardı. O acantalar turizm bitince hepsi çekildiler bölgeden. Çekilince bölgede bir boşluk oldu şu anda.
Katırcılık işlerine ve bu Aladağlar turizm işine 82'de falan başladık. Sonradan bu yabancı turistler fazla gelmez oldu. Şirketler yerliye döndü, dağcı grup olaraktan yerli katır işleri çoğaldı.
30 yıla yakındır yapıyoruz kamp, at işi. Bizden sonra işte Mahmut buralara geliyor gidiyor. Ama devam ettirir Mahmut, ama devam ettirmez mi? Biz yetiştirmeye çalışıyoruz. <laughs> Bir hafta 10 gün gelmediğimiz zaman dağlar adamın gözünde tutuyor yani. Hem bize tatil gibi oluyor, hem keyif alıyoruz bu işte, hem para kazanıyoruz. Katırlar da bizim ekmeğimiz ya. Burada kamp alanına varıp orada katırları hazırlayacağız şimdi. Dağcı arkadaşlar gelecek. Ekip İstanbul ekibi. Bugün bir Yedi Göller mi olur, Çelik Buyduran mı olur? Çıkacağız bakalım hayırlısıyla. Ve buraya da bir gelmeyle, beş gelmeyle bu Aladağları tüketemezler. 3000'in üstünde 50 tane zirvesi var. Adamın ömrü yetmez bu 50 tane zirveyi yapmaya burada. Atın biri görüküyor orada da. Biri nerelerde acaba? İşte burada da. Hemen yakala. İp şeyin arkasında, koltuğun arkasında alıver oğlum. Şimdi bunlar elimizde büyüdükleri için kolay kolay kaçmazlar. Bazen de huy sıkıyorlar. Gece dağda kurtlar falan sıkıştırıyor bunları. Kurtlar sıkıştığı an tedirgin oluyorlar. Şimdi geldik kampımıza. Dağcıları bekleyeceğiz burada. Onlar gelecek ve yola devam edeceğiz.
Ahmet Baba!
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoppa.
Ne var ne yok ya.
İyi Ahmet abim, ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapak abi işte burada tekke bekliyoruz.
Ne var ne yok?
Siz de hoş geldiniz arkadaşlar.
Güzel oldu.
Sen de hoş geldin Serkan Hocam.
<laughs> Ne haber Ahmet abi?
Vallahi ne olsun, sizden ne haber, ne var ne yok?
İyi vallahi.
Nasıl geçti yolculuk?
Yorucu.
Ya İstanbul'dan geliyorsunuz. Bir saat iki saatlik yol değil ki.
Çok güzelmiş ama ya.
Ben ilk defa Aladağlara 98 senesinde geldim. Aladağlar Türkiye'de dağcılığın artık mektebi gibi. Kaya tırmanışı 3000 metre üstündeki dağlar bakımından da çok zengin. Müthiş bir coğrafya. 22 senedir gelip gidiyorum. Bizim o tırmanışlara giderken 30 kiloluk çantalarla acı çektiğimizi daha net görebiliyorum. Bir katır aşağı yukarı 50-60 kilo ya da 2-3 kişinin yükünü taşıyabiliyor. Aladağlar'da da bu işi yapan birkaç aile var geçmişten gelen. Bizim bu tırmanışı yaptığımız Ahmet abimiz var, Ahmet Üçer.
Yaparlar biz olmadan da rahat bir şekilde gidip gelemezler. Adam zaten İstanbul'dan geliyor, 2 günlüğüne geliyor. Zirve yapma hevesiyle geliyor. Bizden lojistik destek aldığı zaman katırdır, arabadır, kamptır daha kolay oluyor.
O da buranın dededen kalma en eski katırcılarından bir tanesi. Bize her konuda destek veriyor. Aile olarak, konaklama olarak, katırlarla lojistik olarak destek veriyor. Hatta kendisi de bizle beraber gideceğimiz noktalara geliyor.
5 tane katırımız var. Bunları dinlendiriyoruz. Günde bir defa yük veriyoruz. 2 defa arpa veriyoruz. Katırlarımızın isimleri Kızılkaya var, Lorut var, Alaca var, Küfeylan var. 2 tane yavrusu var. Yavrusunun birinin adı Düldül. Daha birinin adını koymadık. O yeni oldu. Katırlar da bizim burada aynı çocuklar gibi. Yoruldukları zaman onların dinlenme ihtiyaçları oluyor. Bir de çok sevimli oluyor bunlar. Bir de bizim burada geçim kaynağımız bu katırlar. Bunları yıl 12 ay besleriz. Yazında bir ay, 1,5 ay falan toplam çalışırlar. En fazla çalıştıkları zaman. Şimdi her gün aynı atları götürmüyoruz. Onların da dinlenmeye ihtiyaçları var.
En az 30 yıldır dağcılık ve tırmanışla ilgileniyorum. Dağcılığın önemli bir kısmı lojistik. Gittiğiniz ülkelerde dağın tabanına ulaşım çok başlı başına bir problem ve sorunsal. Bu sorunsalın altından da Türkiye'de mesela katırla dağın tırmanışının başladığı yere gitmek veyahut bir ana kampa gitmek, yurt dışında da buna benzer çözümlerle bu işi yapmak mümkün.
Bir kere çıkıp iniyor. İkinciye çok yani kaza maza bir şey olursa zorluyoruz. Öyle başka türlü zorlamıyoruz. Bir defa inip çıkmak hakkı var. Haftanın zaten 2 gününü çalışıyor. 5 gününü yatıyor zaten aşağıda. Bir kurşun kalem, bir kırık gözlük. Gençlere hatıram olsun.
Şarkı söylersin, atın üstünde geldin. Sen zamanında koşarak bile çıkmışsındır buradan.
Ahmet abi senede kaç kere çıkıyorsun?
Buyur. Senede 10, 15.
Tavlası olmasa gelemezdik
Yalnız düğümleri görüyor musun? Düğümler özel düğümler ha. Öyle herkesin atabileceği düğümler değil yani. Abi çantaları bir alın koyun da atlar gitsin. Yolunu açalım.
Aydın kolay gelsin gençler.
Çıkarmıyor bakım masraflarını. Yani çıkardığı senelerde oluyor da işte yılda 10 hafta çalışıyor. O da atların kazandığımız parayı biz mi harcayacağız? Atlara yem saman mı alacağız? Zorlanıyoruz yani bunda da. Hasta olduğu zaman zaten çoğu ilaçları falan biz ayarlıyoruz. Dedemizden, babamızdan gördüğümüz şekilde tedavi ediyoruz atları. Baktık tedavi edemezsek veteriner haber veriyoruz. Atlar da evlatlarından ayırt etmeyeceksin. Ekmek yiyor bundan. Bunlar da can taşıyor yani. Yani insanla bunların farkı yok yani. Bunlar da önemli bizim için. At da senin bir hayat arkadaşın oluyor dağda. Mesela benim oğlan İstanbul'da okulda okuyor. Yaz gelsin de dağa çıkayım diye iple çekiyor. O da çok sever buraları. O da geldi mi katırlarla iner çıkar buraya. Rehberlik yapar. Gelen insanlara lojistik destek verir.
Daha bir yaşındayken ata binmeye başlamıştık annemizin kucağında. Aladağlar'da aracın gitmediği her noktada katırcılar lojistik olarak gizli kahramanlar diyebiliriz yani. Yavaş yavaş büyüdükçe artık atların böyle yükünü yüklemeyi falan da öğrenmeye başlayınca severek, isteyerek, işte ya baba ben de geleyim mi diyerek ilk 12 yaşında Emler zirvesini yapmıştık.
Ülkemizde şu anda sizle konuştuğum Aladağlar'da özellikle bu iş genelde katır desteğiyle yapılıyor. Yani köylülerin geleneksel olarak zaten bu dağları bir uçtan öbür tarafa aşan konvoy rotalarıyla, katar rotalarıyla oluşturduğu patikalardan bugün de dağcılar yüklerini katırlara, katırcılar eşliğinde yükleyip yüksek kamplara, işte dağların ücra vadilerine gidebiliyorlar. Bu hem buranın yerel ekonomileri için önemli bir iş hem de insanların aslına bakarsanız bu köyün, bu bölgenin kültürüyle, yerel insanlarıyla da tanışıp kaynaşması için de önemli bir mecra haline gelmiş durumda bence.
Dağların arka tarafında büyük hacer ormanları var. Orada bazen ormancılar işte kuru ağaçlara müsaade ediyorlar, kesiliyorlar onlar. Onları keserler, kütük haline getirir, katırlara yüklerler. Dağın bu tarafına getirip, bu tarafta da pek orman olmadığı için yakacak olarak ovada böyle gider, buğdayla, fasulyeyle değişirler, takas yaparlarmış. O gün bunun için açtıkları yoldan bugün zamana göre işin değişmiş şekliyle beraber biz bugün turizm yapıyoruz. Yol aynı yol, katırlar aynı katırlar ama o gün yük taşıyan, o gün orman taşıyan katırlar bugün lojistik için kullanılıyor.
Tabii ki kullanmayarak dağcılık da yapabilirsiniz. Bu kesinlikle sizin kendi seçeneğinizdir. Ancak mesela yurt dışı gibi tırmanış mecralarında diyelim ki Pakistan'ın Karakurum dağlarına gittiniz. Ana kampa kadar 150 kilometre yürünecek yol var tırmanışın başladığı yere kadar. Burada ister bir grup katır kullanın, ister taşıyıcı veya hamal kullanın, isterseniz bir Rus kargo helikopteri kullanın. Bunlar lojistik opsiyonlarınızdır ve size en uyanını kullanabilirsiniz.
Belirli bir zamandan sonra çiftçilik ve hayvancılık işine dönünce bıraktık. 20 kadar sığır hayvanı var. Elma bahçeleri var biraz. Tarım işleriyle uğraşıyoruz. Katırı da sattık biz. Şimdi burada kaldık. 30 yıl yaptığım bir mesleği bir anda boşlamak kolay bir şey değil. Tabii canım, özlemez olur mu? Şu dağda gitmediğin, varmadığın kamp yeri yoktur. Mevsimine göre yerli, yabancı, devamlı gidip geldiğim bir yer.
Katırlarla olan bağlantımız şöyle diyeyim. Hakikaten sadece köpekler değil, atlar da çok sadık hayvanlardır. Ve küçüklüğümden beri en büyük bağlarımızdan bir tanesi de işte defalarca kez düştük. Ama insan defalarca kez düşmesine rağmen hala binmek istiyorsa, bazen çifte de yedik. Ama buna rağmen onlarla ilgilenmeye devam ediyorsa, bu aramızdaki bağın ne kadar güçlü olduğunu da ifade eden bir mevzu.
Bura 3400 metre. Çelik Buyduran buranın ismi. Mahmut da bir de beni götür dedi. Hem alıştırıyoruz hem yetiştiriyoruz. İşte Mahmut da var mı Mahmut baş ağrısı falan böyle?
Yok.
3400 metredesin şu anda. Nasıl, sevdin mi burayı?
Evet.
Bir daha gelecek mi?
Geliriz daha, sen geldiğinde geliriz.
Ben gelmesem gelebilir mi buralara falan?
Yok, daha ezberliyorum.
İyi hadi bakalım. <laughs> Dağcılık yapan insanlar ekseriyet İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya büyük şehirlerden gelen çok oluyor. Bir de şehirden sıkılıp dağa gelenler daha çok oluyor.
Esasen bu tırmanışa gelirken ciddi bir kaza yapıp gelmiştim ben. Benim zaten buraya 30 kiloluk yükümle gelme ihtimalim yok. Eğer Ahmet abi olmasaydı gelememe durumum olacaktı. Ve Ahmet abi tüm bu işi yaparken de çok temiz yapıyor. O benim çok hoşuma gidiyor. Asla katırlarına gereğinden fazla yük yüklemiyor. Hepsini çok seviyor. Hepsi onun sanki böyle bir çocuğu gibi. Çok da keyif alarak yapıyor bu işi. Sağ olsun getirdi bizi. Zirvemizi yaptık. Yarın da döneceğiz. Gelecek seneki faaliyette muhtemelen demir kazık faaliyeti olarak planlıyoruz. Tabii bunu yaparken de tekrar Ahmet abiyle bunu planlayacağız. Yine zor bir rota. Yine bize güvenebileceğimiz tek kişi burada.
O zaman Mahmut da bir, Tay da bir. Devam ederler işe. <laughs>
Babamın hayali onun kaldığı yerden bizim bu işi daha ileriye taşımamız. Ve her geçen günde üzerine koyarak devam ediyoruz. İmkanlar geliştikçe, şartlar geliştikçe işin şekli, yöntemi de değişiyor. Üniversite 3. sınıftayım. Seneye okul bittiğinde niyetim biraz daha akademik devam etmek. Olur da işler yolunda gitmezse geriye döndüğümüzde gelip burada yapacağımız bir işimiz var.
Nasıl Mahmut, sevdin mi bu işi? Devam ettireceğim bizim mesleği yoksa son gelişim budur kardeş değil. Ceketimizi alıp gideceğim köye aşağı. Ne diyorsun? Şimdi ilk geldik ya, nasıl geçti bura mesela? Sevdin mi daha?
Sevdim mi?
İyi. Ya gelmem falan demiyorsun değil mi?
İyiyim. <laughs>